Merkez Bankası'nın toplantısından çıkacak olan kararda, faiz kararında ne bekleniyoru soracağız ama dolara, T L'ye baktığımız zaman epey bir süredir bu sekiz on üç, sekiz on dört o civarlarda gidip geliyor. Biraz da bu bekleyişten kaynaklanan, belki biraz da küresel etkilerle de birliktedir. Önce onu sorayım ve ona hemen de Merkez Bankası'ndan ne bekleniyor diye de sorayım.
sekiz on ile sekiz yirmi arası zaten geçen hafta da hep aynı e, düzeyde seyretmişti. O dar bir aralıkta seyretmişti. Yine aynı şey devam ediyor. Ne etkiler? İçeride Merkez Bankası'nın kararı etkiler. Dışarıda da e, bugün Amerika'da tahvil satışları var. Onunla ilgili piyasa biraz e, ikircikli. E, onun getireceği etkiler olabilir. O direkt bize etkiler. İçeride Merkez Bankası'ndan ise genellikle bir şey beklenmiyor. Yani e, Bloomberg yirmi altı kuruluşa sormuş.
Evet.
yirmi beşi e, bir değişiklik olmayacak faizde demiş. Bir tanesi bir puan yükseltebilir demiş. E, yani genel olarak mutabakat e, olmayacağı yönünde, bir değişiklik olmayacağı yönünde. E, açıklanacak metinde e, sıkı duruşun e, ne tür açıklandığı, ne tür ibarelerin yer aldığı belki piyasada biraz ama çok marjinal bir etki yaratabilir. Ama ilgi çeken bir şey var. Yıl sonu itibariyle faiz oranları kaç olur dendiğinde yine yirmi altı kuruluşa e, on dört ağırlıklı ortalaması. Şimdi iki puan yukarı çıkmış durumda. on altı faizler yıl sonu itibariyle on altıda kalır diye. Bu da enflasyon beklentisinin yükseldiğini açıkça gösteriyor. Hatta on sekizde kalır bile diyen var. Yani e, faizlerde yıl sonuna kadar hiç indirim yapılmayacağını düşünen e, yatırım e, şeyleri de var.
Düşünüyorum.
E, analistler de var. E, piyasa uzmanları da var diyebiliriz. Bu da enflasyon e, beklentilerinin yukarı doğru olduğunu gösteriyor açıkça.
Gelelim o zaman işsizlik rakamlarına, bir de böyle bir e, enflasyonun, işte faizin gelmiş olduğu bu nokta, bir de tabii ki işsizlik rakamları önemli. Bugün haberi de sunarken evet TÜİK rakamlarına göre dedim, özellikle de vurguladım. Çünkü yani bu artışın TÜİK rakamlarında böyle gösterilmesi vesaire, yani bilmiyorum, tartışılabilecek yönleri belki vardır ama yine de dikkat çekiyor. Şubat'taki işsizlik yüzde on üç nokta dört, sıfır nokta yedilik bir artış var e, yanlış söylemiyorsam, değil mi? Bir yandan da atıl iş gücü, ki artık TÜİK böyle bir açıklama da yapmaya başladı, böyle bir bölümde açıklıyor. yüzde yirmi sekiz nokta üç. Hele ki bu, bu çok büyük bir oran da değil midir? Ve evet, nasıl değerlendirmek gerekir? Bir yandan iş kaybının da geçen seneden bu seneye yani yüz binden fazla olduğunu görüyoruz. Çok ciddi bir şey değil mi?
E, öyle. E, bu sefer şöyle bir etki de var. E, biliyorsun iş gücüne e, şey için o dar kapsamdaki işsizlik oranını hesaplarken e, iş için başvuru yapmış olma şartı var.
Evet.
E, orada da bir artış var. Yani işsizlik oranlarının artmasında onun etkisi görülüyor. Hem sanayi kesimi kaynaklı bir e, iş gücünde azalma var. Çalışan sayısında azalma var. E, hem de iş gücüne katılım oranı artmış. Yani yeniden iş bulmak için e, başvuru yapanların sayısında da bir artış var. E, o yüzden de e, bu manşet enflasyon şey işsizlik oranı dediğimiz şey on, e, sıfır nokta yedi puan düş, e, artmış durumda. E, diğerlerinde bir düşüş var. E, bu atıl iş gücünden çünkü e, resmen e, başvuru yapanlar olduğu için orada bir düşüş var. Burada dikkat çeken şeylerden biri hizmetler sektöründe biraz artış görünüyor.
Evet.
Ama bu da Şubat ayı olduğunu düşünmemiz lazım. Yani Şubat'ta yeniden e, lokantalar, biliyorsun restoranlar açılmaya başlanmıştı. E, o yüzden e, buradan e, gelen bir e, işsizliğin e, düşürülme yönünde bir etki var. E, bu Mart'tan itibaren, özellikle Nisan'dan itibaren Ramazan'la birlikte yeniden kapanacağını düşünürsek restoran ve kafelerin bu hizmetler sektöründe de işsizliğin artacağı anlamına gelir.
Tabii.
E, ihracat nedeniyle e, sanayide bir miktar kıpırdanma olabilir e, çalışan sayısında ama bu sefer hizmetlerden bir gerileme olacak ve işsizlik oranları e, yüksek seyredecek diyebiliriz.
Düşüş olur.
E, artı olarak biliyorsun e, kısa çalışma ödeneği çok önemli. E, oradan e, bittiği zaman ya kadroya alacak işletmeler ya da işsiz bırakacak. E, o yüzden e, oradan da bir etki gelebilir. E, özellikle e, Nisan-Mayıs aylarında bu artışlar olabilir turizmde de, çünkü Haziran'dan önce bir şey beklenmiyor.
Turizm, turizme o zaman siz demişken girelim, yoksa cari açıkla ilgili de e, yine bize bir yorum yapar mısınız? Çünkü Şubat'ta beklentiyi aşmış durumda. Cari açık Şubat'ta iki nokta altmış bir milyar dolar oldu. Beklenti de iki nokta beş milyar dolar olması şeklindeydi ama bu hani az da bir artış değil herhalde, ya da az da bir beklentiden daha az da bir yükseliş olarak düşünmemek gerekiyor galiba. Ciddi bir şey söylüyor bize e, cari açığın geldiği nokta.
Evet, e, şimdi cari açık e, geçen yıl aynı dönemde bir nokta dört milyar dolar açık vermiş.
Sonra da turizme gelelim.
Şimdi iki buçuk milyar dolar. E, son iki on, on iki aylık e, geçmişe dönüp baktığın zaman da e, cari açık otuz yedi nokta sekiz milyar dolar olmuş. E, önceki ay bu otuz altı nokta altı milyar dolarmış.
Evet.
E, şimdi burada baktığın zaman e, dış ticaret dengesinde daha bir e, normalleşme görülüyor. Biraz daha iyi. Altın ithalatı e, azalmış. Bu e, katkı vermiş, olumlu katkı vermiş. E, yani uluslararası petrol ve enerji fiyatları yüksek, olumsuz etkiliyor. E, hizmetler dengesinde zayıflık cari açığı arttırmaya devam ediyor. Yani turizmle gelip dayanıyoruz yine.
Ya.
Turizm gelirlerinde beklenen artış olmadığı sürece cari açığın büyümeye devam ettiğini görüyoruz. E, bu asıl tabii e, pik aylarda beş altı ay e, önemli açılıp açılmayacağı turizmin cari açık açısından. E, ama e, bu süre içerisinde Haziran'a kadar turizmin e, cari açığa katkısı pek gözükmeyecek gibi e, görünüyor. E, mal ve hizmet ihracatında da bir miktar artış olabilir Avrupa'nın açılışıyla birlikte. E, buradan da e, kurdaki yükseklik nedeniyle bir miktar e, yine e, cari, şeyde, dış ticaret açığında azalma olabilir. Bu o, olumlu katkı yapabilir. Ama turizmin açılması burada da hayati bir öneme sahip gibi gözüküyor.
İşte o turizm nasıl açılacak? Mesele de bu. Şimdi Ramazan ayı öncesinde hatırlarsanız e, kabine toplantısı sonrasındaydı değil mi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları? Yani biz bir kısa, yok geçtiğimiz günlerdeki açıklamasıydı. Ramazan ayında dinlendireceğiz ülkemizi ki işte Mayıs'ta e, sezonu da açabilelim gibi bir mealen ifadesi vardı. Şimdi bu Mayıs'ta da o sezonu açabilmek için gereken şartları da yerine getirmek gerekiyor. Koronavirüsle ilgili özellikle gerçekten mücadele ediyor olabilmek ve o mücadeleden de iyi bir şekilde çıkıyor olabilmek gerekiyor. Ama bir yandan da şöyle bir durum daha var. Mesela Rusya hükümeti ki epey Rus turist gelir çünkü Türkiye'ye, değil mi? Türkiye'ye seyahat koşullarını Rus hükümetinin görüşeceği belirtiliyor ve nasıl bir karar çıkacak diye de gözler oraya çevrilmiş durumda. Rusya'nın seyahatlere kısıtlama getirebileceğine ilişkin söylentiler vardı çünkü geçtiğimiz hafta içerisinde de konuşuluyordu. E bir yandan da şimdi Montreux vesaire bu tartışmalarda iki ülke ilişkilerini gerer mi germez mi o ayrı bir mesele ama mutlaka bir etkisi oluyor her şeyin turizmi. Ne bekleyebiliriz Rusya penceresinden özellikle bakarsak?
Evet, e, dün konuştum e, bu Antalya'daki turizmcilerle özellikle.
Hı.
E, on-, onlar çünkü nabzı çok daha iyi veriyorlar.
Öyledir.
E, onlarla konuştum. Diyorlar ki üç tane önceliğimiz var. Bir, pandeminin azalması lazım bize turistin yeniden gelmesi için. İki, aşılamanın artması lazım ki geçen hafta başladı diyorlar, turizmcilerin de aşılanmasına başlandı, öyle diyorlar.
Evet.
Ee, üçüncüsü de kısa çalışma ödeneği. Salı günkü Bilim Kurulu'ndan sonra Bakanlar Kurulu'ndan e, özellikle bizim için hayati e, turizmdeki kısa çalışma ödeneğinin en azından Haziran'a kadar uzatılmasını bekliyoruz diyorlar. E, o yönde taleplerimizi ilettik ve, ve bu yönde e, bir karar bekliyoruz diyorlar. Haziran'dan önce açılmayı kimse beklemiyor.
Hı.
Avrupa açısından bakacak olursan Avrupa kendi içinde bile seyahatleri e, şey yapmış, açmış değil. E, Avrupa özellikle İngiltere ve Almanya'daki tur operatörleri turizm e, şeyden, Türkiye turizminden e, yüksek karlar elde ediyorlar. O yüzden de onlar da kendi hükümetlerine baskı yapıyor e, diyorlar. Ve ama bunun için yeterli olacak mı, olmayacak mı? Aslında bütün dünya turizminin sıkıntıda olduğunu ve turiz-, Türkiye'nin e, dünya turizmini etkileyecek düzeyde olduğunu, bu yüzden de e, küresel anlamda bir, bir açılmayı e, sadece biz değil, e, diğer ülkelerde, Almanya'daki, İngiltere'dekiler de istiyor diyorlar. Şu anda bir tek Rus turist geliyor turizmcilere ama Ruslar da bugün için e, pazartesi günü bir karar alınacağı çıkmıştı.
Evet.
Ben şimdi bir e, WhatsApp grubunda gördüm. E, Rusların e, bir karar almayacağı yolunda da bir söylenti var.
Hı.
E, bir haber çıkmış bir turizm e, internet sitesinde. E, bu alınacak mı bugün, alınmayacak mı belli değil. Alınmazsa bundan turizmciler memnun olacak çünkü Ruslar gelmeye devam edecek. Ama şöyle bir korkuları var. Artık bu turizm ya da salgın meselesinden çıktı, Rusya için konuşacak olursak bu bir siyasi mesele diyorlar. Yani Türkiye'nin e, Rusya ile ilişkisi, Amerika ile ilişkisi, son çıkan Ukrayna krizi, bütün bunlar Rusya'nın e, bir tehdit unsuru olarak Türkiye'nin üzerinde turistlerin charter seferlerini e, serbest bırakıp bırakmaması sürekli gündemde olacak ve Demokles'in kılıcı gibi başımızda sallanacak diyorlar. Özet olarak Bir belirsizlik içinde olduklarını söylüyorlar. Geçen seneden biraz alıştık ama hala belirsizlik devam ediyor. E, umudumuz Haziran'dan itibaren açılması diyorlar. E, geçen sene biliyorsun turist sayısı elli iki milyondan on altı milyona düşmüştü iki bin on dokuzda. Turizm geliri otuz dört e, milyar dolardan on bir milyar dolara düşmüştü. Bu cari açığı e, önemli etkileyen bir şey. Bu senede otuz iki milyonluk bir hedef koymuşlar e, turistin geleceği yönünde. Yani iki bin on dokuzda iki bin yirminin ortası gibi bir hedef. E, ama e, şimdiden kara kara düşünmeye başlamışlar durumda. Açıkça söylüyorlar bunu. otuz dört otuz iki milyonluk hedefe ulaşmak e, zor gibi gözüküyor.
Hayal
Haziran'da, en geç Haziran'da açılırsa belki bulabiliriz. Ama küresel pandemiye de bağlı, aşıya da bağlı diyorlar. E, ve bu yüzden Haziran'a kadar en azından kısa çalışma ödeneğinin e, yeniden şey yapmasını gündeme getiriyorlar.
Devam et.
Çok acil olarak bizim ihtiyacımız var diyorlar. E, böyle bir karar çıkar mı? Yarın göreceğiz herhalde.
Evet, bir bakalım yarın kabine toplantısı sonrasında, Cumhurbaşkanlığı kabinesi toplantısı sonrasında bakalım ne çıkacak. Gözler orada. Bugün de bilim kurulu toplanacak. Ardından da çıkacak sonuçlara bakacağız. Son bir dakikada Erdal Bey şunu sorayım. Çünkü bugün bültenimiz içerisinde de konuştuk bununla ilgili, işte afişler üzerinden de tartışılıyor bir yandan. C H P'nin e, astırdığı afişlerin indirilmesine de tepkiler var. Soru, basit bir soru, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Bu soru niye bu kadar rahatsız ediyor?
E çünkü go-, gocunacak yerleri var tabii. Yani birkaç tane milletvekili, KİT Komisyonu Başkanı falan açıklama yapmış. E, bence e, cahillikle suçluyorlar bu soruyu soranları. Ama yaptıkları açıklamalar gerçekten e, cahilce. Daha önce kamu görevi de görmüş herhalde bu milletvekilleri. Yani bir döviz satılırsa ihaleyle satılır. Kime satıldığı belli olur. E, bütün bunlar e, devletin gereğidir. Devlet olmanın gereğidir. E, buna yönelik şeyler var. Yani bir şekilde iş, işi geçiştirmeye çalışıyorlar. E, ama muhalefet de ısrarla üzerine gidiyor. E, ve bu yaygınlaşıyor. Bence e, yumuşak karnı haline geldi A K P'nin e, bu olay. E, Berat Albayrak getirmek istese bile yüz yirmi sekiz milyar dolar gündemde olduğu sürece Sayın Cumhurbaşkanı pek yeniden göreve getiremeyecekmiş gibi duruyor. Ee, Yani çok şey bir soru, legal bir soru.
Evet.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Ya bir de soru sorma, hani ne suçu olabilir ki soru sormanın? <laughs> Nasıl bir itham söz konusu olabilir ki? Ya cevap verirsiniz ya da veremezsiniz. O soru da sorulmaya devam eder. Biz de bu soruyu daha çok konuşuruz üzerine de aynı zamanda efendim. Çok teşekkür ederiz. İyi bir hafta olsun.
Kolay gelsin.
Daha konuşacak çok şeyimiz olacaktır zaten bu hafta için özellikle. Bakalım takip edeceğiz Erdal Bey. Kolaylıklar, sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede bilinmez ama bildiğimiz bir şey var. Bir ara vereceğiz. Saat başında haber vermeye devam edeceğiz.